Steve and David, we have got.
Amerika Birleşik Devletleri'nde gözler başkanlık seçimlerinden galip çıkan Donald Trump'ın hükümetine seçeceği olası isimlere çevrildi.
Was this the mayor that showed up? Oh, Rudy got up here.
Seçim kampanyasında Trump'ın en büyük destekçilerinden biri olan eski New York Belediye Başkanı Rudy Giuliani'nin Adalet Bakanlığı'na getirilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Federal hükümetteki en önemli görevlerden Dışişleri Bakanlığı için Newt Gingrich'in ismi geçiyor.
Donald Trump won our party's nomination because he is willing to tell the truth about the things that matter.
Daha önce Temsilciler Meclisi Başkanlığı da yapan Gingrich Katolik kimliğiyle biliniyor. Diğer bir kritik koltuk olan Savunma Bakanlığı'na Stephen Hadley'nin getirilmesi bekleniyor.
There's not much that isn't potentially on the table in terms of world policy, which is why it's so important.
altmış dokuz yaşındaki Hadley, George Bush'un ulusal güvenlik danışmanlığını yürütmüş ve Irak'ın işgalinde önemli rol oynamıştı. Eski Alaska valisi Sarah Palin'in İçişleri Bakanı olacağı tahmin ediliyor. Palin aşırı sağcı Çay Partisi hareketinin akıl hocası olarak gösteriliyor. Trump hükümetinde yer alması muhtemel tek Afro-Amerikalı siyasetçi ise Ben Carson.
I've come to, to know uh, Donald Trump over the last few years.
Cumhuriyetçi Parti ön seçimlerinde Trump'a rakip olan altmış beş yaşındaki Carson'ın ismi Milli Eğitim Bakanlığı için geçiyor.
He is actually a very intelligent man who cares deeply about America.
Beyin cerrahı olan Carson daha önce evrim teorisini reddeden ifadeleriyle gündeme gelmişti.
There are two different Donald Trumps.
Trump'ın listesindeki en tartışmalı isimlerin başında Stephen Bannon geliyor. Seçim kampanyasının menajerliğini de yürüten Bannon, Trump'ın baş strateji danışmanı olarak atandı. Beyaz ırkın üstünlüğüne inanan Bannon, Ku Klux Klan'a yakınlığıyla tanınıyor.
Thank you.